Tarcanlar İzmir Şubesi'nden herkese merhaba. Araç Clio komple boyalı diye geldi. Sağ sol arka çamurluk, bagaj havuzu, arka panel, şasiler kesilip arka kısım eklenmiş. Sağ arka direkte gösterdiğim yerden ileriye doğru kesilmiş. Sol arka direkte zaten kesilen yerler gözüküyor. Şu bölümden ileriye doğru kesilmiş. Çamurluk iç saçları kesilip düzeltilip geriye takılmış. Şöyle iç kısmından da göstereyim. Kelebek camının altından ileriye doğru kesilen yer zaten belli oluyor. Arka basamağın orta kısmından şu gösterdiğim yerden ileriye doğru. Sol taraftan da göstereyim. Sol basamakta da aynı şekilde şu gösterdiğim yerden ileriye doğru kesilmiş. Arka direkte de macun çatlamalar var zaten. Şu gösterdiğim yerden kesilip arka kısım eklenmiş. Clio'larda şasi numarası arka kısımda olduğu için bagaj havuzunda şasinin olduğu bölümü bu şekilde kesip yeniden monte etmişler. Sağ sol emniyet kemerleri patlamış. Soketleri boşta. Emniyet kemerlerini dirençle kandırıp iptal etmişler. Soketleri boşta. Tavan arka kısmı düzeltilmiş. Bagaj kapağı çıkma takılmış. Macunda çatlamalar başlamış arka direkten. Aynı şekilde tavanda da macunda çatlamalar başlamış. Turbo hortumları kırılmış. Turbo hortumlarına telle montaj yapmışlar. Şöyle taban kısmından da göstereyim. Yani koltuk alt kısmından puntuları çürütüp ileriye doğru eklemişler. Işıkla gösterdiğim yerden arka kısım eklenmiş. Marşpiyelden ileriye doğru devam etmiş. Şasi numarasının olduğu bölümde şöyle göstereyim. Kesilmiş. Şasi numarası buraya monte edilmiş.